Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz kıymetli dostlarım. Trump gelecek, Trump Amerika'nın başına gelecek, kriptolara destek olacak ve Bitcoin'de de A T H'lar geleceğini hep duyduk, hep e, biz de buradan tekrar ettik. Ve bugün baktığımızda evet, Trump geldi ve Bitcoin yüz dokuz bin beş yüz dolarla A T H seviyesine ulaştı. Kağıt üzerinde söylenen her şey doğru. Trump gelecek, Bitcoin A T H yapacak. Trump geldi, Bitcoin A T H yaptı. Var ol Trump, aslan Trump, kaplan Trump dememiz mi gerekiyor şimdi diyeceğiz ama öyle olmadı. Yani e, evet, kağıt üzerinde denilenler oldu ama dün gece, daha doğrusu hafta sonu resmen anamız ağladı. Bakalım anamız daha ne kadar ağlayacak, nerelere gideceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz? Biraz bu konulara değineceğiz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden sohbet tadında yapacağız sevgili dostlarım. Evet, dün Trump token buradan alınır mı diye bir başlık attık ve videonun içerisinde almamanız gerektiğinden bahsettik sevgili dostlarım. Hani biraz oradan girelim. Ve ben de Trump token'a short açtığımı burada Telegram kullanıcılarıma da söyledim. Telegram kanalımda zaten ücretsiz biliyorsunuz. Hem normal hem de V I P var. Bakın şu an V I P taraftayım. V I P taraf da ücretsiz, normal taraf da ücretsiz. Trump'a short açtığımı belirttim. elliler destek, daha altına inerse kırklar destek, hatta otuzlara kadar inebilir dedik arkadaşlar. altmış üçün üstüne atarsa da stop olun dedim. Ben kendim stop olmadım. Çünkü o kadar emindim ki Trump'ın düşeceğinden. Geldim elli x'lik bir Trump açtım arkadaşlar. Ben e, kendime güveniyorum, kendime inanıyorum. O yüzden stop koymadım. Ama bu sizi alakadar etmez. Siz e, malınızın, paranızın e, şeyini kendiniz alacaksınız. Riskinizi kendiniz alacaksınız. Ne dedik? Yatırım tavsiyesi değil dedik. Benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz dedik. Ve elli x ile beş x düştü bana göre. elli dörtten destekti. Bir anlık bir gaza geldim ve elli idi benim desteğim. Bir anlık gaza geldim ve elli dörtten satış yaptım ve altından da yazdım. Ben pozisyonu bir anlık gazla beş x gibi bir karla, beş katı karla kapadım. Ama Trump daha da düşecek gibi duruyor. İsterseniz bekleyin ya da yok riske girmiyorum diyenler de şimdi kapatabilir dedim ve Trump sevgili dostlar bizim dediğimiz öngörüde bulunduğumuz gibi önce elliye düştü destek, sonra kırka düştü. ellinin altında bir mum görebilseydik eğer otuzlara da düşerdi ki çok yüksek bir orandı. Yani şöyle baktığımız zaman yüzde kırklar falan yapıyor düştüğü seviye. E, kesin almayın, sakın ola ki almayın dedik dünkü videoda ve Olanları gördünüz. Ne oldu? Ne gördük arkadaşlar? Trump geldi. Bu akşam, daha doğrusu bu akşam gelecek. Bu akşam saat Türkiye saatiyle sekizde görevine başlayacak, oturacak e, Oval Ofisi'ne. Kilisede işte yemin edecek. Ondan sonra gelecek, oturacak Oval Ofisi'ne, işine başlayacak. Vaat ettiği şeyleri aslında tuttu. Bitcoin'de bir yükseliş olacak. Bitcoin'de uçacak, kaçacak bilmem ne. A T H geldi mi kardeşim? Geldi. Bitcoin'de yeni rekor geldi mi kardeşim? Geldi. Ama unutulan bir şey var arkadaşlar. Trump siyasetçi. Trump niye siyasete atıldı? Amerika'yı çok mu seviyor? Yani halkı çok mu seviyor? İnsanları çok mu seviyor? Sevdiği bir kişi var işte, karısı Melanie. Zaten onun adına da dün bir e, o da onun adına da bir coin çıkardılar, bir token çıkardılar. Piyasanın anasını ağlattılar. Resmen piyasayı allak bullak ettiler. Bir anda büyük bir çöküş. Ulan ölüyoruz herhalde, herhalde. Bundan bir bu dipsiz kuyunun dibi yok herhalde falan diye düşünürken sabah bir uyandık, tepelerdeyiz. Şimdi Trump'ı kızacağız, bağıracağız, çağıracağız ama Trump bize demedi ki ben de parmağımı yalayacağım diye. Siz kazanacaksınız, tamam Bitcoin yükselecek ama ben kazanmayacağım demedi ki diye. Böyle e, tuhaf bir durum oldu. Hemen peşinden bakıyorum bugün e, Tayyip Erdoğan Official diye bir birisi, bir uyanık yani büyük bir ihtimalle Tayyip Erdoğan'ın haberi bile yok. Böyle bir meme token çıkmış. E, bugün şey açıklama yapıyor. Neydi Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül? Can Erzincan diye bir token çıkaracağım ben de diyor. Ben de satacağım diyor. Trump gibi diyor. İşte Erzincan'a gelir getireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Tabii bunlar hep siyasetçi oldukları için bunlar da hep parmaklarını yalayacaklar. Onlara da bir şey yakacak. Ya biz de siz ne diyorsun kardeşim? Ey Mustafa Sarıgül, ne yapıyorsun sen diyemeyiz arkadaşlar. O da diyecek ki çünkü e, gücün bana mı yetiyor? Delikanlıysan git Trump'a söyle diyecek. Yani böyle bir pislik, bir e, kötü bir yala girdik bu Trump'ın yapmış olduğu hareketle. Trump siyasetçidir. Böyle kötülükler, böyle pislikler yapar aslında. Normalize etmiyorum olayı ama buna karşı bizim daha tedbirli olmamız lazım. Bitcoin bir milyon dolar olacak diyor şimdi. Evet, Bitcoin bir milyon dolar yapar. iki yüz elli bin dolar olacak Bitcoin yapar. Ama görünen o ki bunu yapana kadar, Bitcoin buralara gidene kadar bizim anamız ağlayacak. Bizim sinir sistemlerimizle oynayacaklar. Bizi perişan edecekler. Öyle kolay ekmek yok. Sabrederseniz, içeride durmaya devam ederseniz, e, lig olmazsanız güzel paralar kazanacaksınız. Al, sabah saatlerinde yüz dokuz olan Bitcoin şu an yüz altıya geri çekilmiş. Ne oldu da üç bin dolarlık kayıp oldu?
İnanın hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Baya baya şu an oynuyorlar yani piyasayla. Haberler, haber tarafında baya baya oynuyorlar. Ethereum dün videosunu çektik. Ethereum iyidir, güzeldir, roket hazırlıkları var dedik. Ethereum'da yani daha cümlem bitmeden sabah uyandığımda yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde on artıdaydı Ethereum. Bayağı bir yükselmişti. Bazı yükselişler böyle göstere göstere oluyor. Yani o göstere göstereleri kaçırmayalım bari. Onun için videolara biraz dikkat edelim arkadaşlar. Videoları daha sıkı izleyelim. Çünkü gördüğümü anlatıyorum. Hani siz de nasiplenin istiyorum. Yoksa dediğim gibi YouTube'dan benim öyle büyük bir gelirim yok. YouTube'a ben video atıyorum çünkü para kazanıyorum gibi bir olay düşünmeyin. YouTube'da öyle büyük bir para yok arkadaşlar. Gelen parayı da, YouTube'dan gelen parayı da bağışladığımı söylemiştim zaten. Üzerine ben kendi cebimden de eklemeler yaparak bağışlıyorum YouTube'da. Hani YouTube'da video izleyerek, YouTube'da reklam izleyerek sana para kazandırıyoruz bilmem ne falan gibi düşünmeyin. Bu paralar bağışlanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle de gösterebilirim gelen paraları. Ee, bizde şey yok. Ee, karambol falan yok. on dört bin altı yüz lira şu an için. Bu ay dokuz yüz kırk bir bin, dokuz yüz kırk bir adet, bin değil. dokuz yüz kırk bir adet abone gelmiş. on dört bin altı yüz doksan lirada para gelecek şu ana kadar. Gelin abone olun. Gelin arkadaşlarınızı çağırın. Arkadaşlarınıza dağıtın. Bu kanal para kazansın. Biz de daha çok insana yardımcı olalım arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu konuda anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ethereum niye gitti? Hadi bir daha buradan başlayalım. Ne oldu da Ethereum'da? Ethereum'un sahipleri Ethereum Foundation, Ethereum Vakfı Ethereum sattı. Nasıl ya? Evet sattı. Gene sattılar arkadaşlar. Patron gene satış yaptı. Patron gene satış yapınca piyasada gene Ethereum tarafında bir geri çekilme oldu. Ardından Twitter tarafında bir tane kullanıcı, sen ben o, biz siz onlar, bir tanesi Vitalik Buterin'e dedi ki ey Vitalik, niye satıyorsunuz kardeşim? Koskoca Ethereum sahibisiniz. Ethereum'u bu işi çok iyi bilen adamlarsınız. yirmi dakikada yirmi beş dakikada acayip güncelleme kodları yazıyorsunuz. Kafanız o kadar iyi çalışıyor. Ya diyor benim kadar kafanız çalışmıyor mu? Ben diyorum ki gidin bir stake programı yapın. Bir stake yazılımı çözün. Altınızda koskoca Ethereum var. Ve bu satıştan elde edeceğiniz paranın çok daha fazlasını stake geliri olarak kazanabilirsiniz. Bu sayede de piyasaya e, satış yapmazsınız. Bu sayede de Ethereum'un fiyatı düşmez. Yani bu bu kadar basit. Niye böyle bir şey yapmıyorsunuz diye Vitalik Buterin'e soruyor. Vitalik Buterin'in verdiği cevap da Ethereum'un sahibidir Vitalik Buterin, bilmeyenler için. Sahibi demeyelim de en büyük yetkilisidir diyelim Vitalik Buterin için. O da diyor ki bu zamana kadar diyor bu stake ile alakalı Bazı yasal düzenlemelerden endişe ediyorduk. Yasal düzenlemelerden çekiniyorduk. Bir. Bu stake programlarında hard fork'lar oluşacak ve biz bu hard fork'ları yönetemeyeceğimizden endişe ediyorduk. İki. O yüzden bu dediğini yapmıyorduk. Ama geldi zaman, geçti zaman, teknoloji ilerledi. Regülasyonları gördük. Kripto para regülasyonlarını, düzenleyicilerin neler yaptığını, stake'e nasıl bak-, baktıklarını, DeFi'ye nasıl baktıklarını e, görüyoruz. Trump bile kendisi DeFi çıkarıyor. Ethereum'a bir ceza gelirse bu stake tarafından kendine de ceza vermek zorunda. Dolayısıyla biraz DeFi'nin önü açılacak gibi düşünüyoruz. Yeni stake araştırmalarına yöneldik. Ethereum'da çok daha fazla stake geliri elde edeceğiz ve bu sayede de hani tırnak içinde söylüyorum satışlar olmayacak gibi. Hop, Ethereum'da bundan sonra vakıf satış yapmayacakmış. Yükseliyoruz. İkincisi Trump tarafı, World Liberty Financial tarafı, Eric Trump diyor ki biz diyor acayip para kazandık DeFi'den. Acayip güzel para kazandık. Trump token'dan kazandık. Bir de analığımın token'ını çıkardık. Melani'ni çıkardık. Bunlardan deli paralar geliyor. Acayip para geliyor. Ben demiştim zaten Trump'ı çok seviyorsanız, Trump'a destek olmak istiyorsanız Trump'ın fan token'larından, hani meme token deniliyor ya, fan token'ı ya resmen fan token'ı yani e, gidin alın demiştik Trump'ı çok seviyorsanız. Ama para kazanmak istiyorsanız uzak durun. Fan, e, Trump'ın fan token'larından çok güzel paralar kazandık ve bu paraların yirmi milyon dolarıyla taksit taksit aldılar. Önce beş aldılar, sonra on aldılar, sonra bir beş daha aldılar. yirmi milyon dolarıyla Ethereum aldık dedi. Ethereum alınca da işte Ethereum böyle oldu arkadaşlar. Ve Ethereum'un daha da yükselmesini bekliyoruz. Ripple zaten bildiğiniz gibi Ripple'a yükselecek. Ripple yükseliyor. Ara ara düze, geri çekiliyor. Böyle bir rahatlıyor. Bir kendine geliyor. Yine devam ediyor. Ripple'da sorun yok. Solana'ya bakıyoruz. Solana'da bu Melanie tarafı önce Ethereum ağı falan bir şeyler dediler. Peşinden Solana dediler. Ulan Solana, yaktın bizi Solana, şu Solana, bu Solana diye. Sonra Solana'dan kimliğini belli olmayan bir balina satışı geldi. Güzel bir balina satışı geldi. Kar realizasyonu olduğunu düşünüyoruz. Burada hani A T H yaptı Solana. iki yüz yetmiş dolarlara çıktı. iki yüz yetmiş dolarlara çıktığı için de birisi artık yeter bana bu kadar para dedi. Sattığını, ondan dolayı sattığını düşünüyoruz ve Solana'da açık konuşmak gerekirse ben öyle bir sıkıntı görmüyorum. yüzde on düşmüş olması iyi bir alım fırsatı gibi geliyor bana.
Polymarket'e baktım arkadaşlar Solana hakkında. Çünkü Polymarket'te Solana ile ilgili bir iddia vardı. otuz bir Temmuz rakamını baz almışlar. otuz bir Temmuz'a kadar Solana E T F'i gelecek mi gelmeyecek mi diye anket yapmışlar. Millet para koyuyor. Gidiyor E T F firmalarını araştırıyor. Gidiyor S E C firmalarını araştırıyor. Hani eskiden böyle ahırlara giderlerdi. Atların e, dışkılarını karıştırırlardı. Bu at ne yemiş ne içmiş ona göre at yarışlarına bahis oynanırdı. Eskiler bilir. Duymuştur en azından. Bunlar da gidiyorlar S E C'in dışkılarını karıştırıyorlar. Solana E T F'i verenlerin dışkılarını karıştırıyorlar. Ona göre gelip bahis oynuyorlar arkadaşlar. Her şeylerine bakıyorlar. Ve bu bahis yüzde kırk sekiz idi. Önceden baktığım, pardon yüzde kırk üçmüş. Ee, geçen hafta yüzde kırk üçtü. Solana E T F'i gelecek, e, diyenlerin oranı. Bu oran düşük bir orandı bence deyin. Bugün baktığımda yüzde elli sekize çıkmış. Yani, e, Solana E T F otuz bir Temmuz'a kadar gelecek diyenlerin oranı yüzde elli sekiz. Yani Solana'da patır patır bir E T F hazırlığı var. otuz bir Tem-, e, Temmuz'da gelmez de otuz bir Ağustos'ta gelir, otuz bir Eylül'de gelir. Solana E T F'i gümbür gümbür geliyor. Dolayısıyla hani çok da lafı uzatmaya gerek yok. Buralar, bu fiyatlar Solana alımı için iyi yerler gibi görünüyor. Görmedim, duymadım, İlk defa duyuyorum. Olmasın, portföylerin bir tarafında Solana dursun diyelim sevgili dostlarım. Başka neden konuşalım? Bakalım notlarımıza. Bugün Amerikan borsalarında Martin Luther King günü olduğu için tatil. Bugünü pazar günü gibi düşünebiliriz. Amerika tarafında hani akşam borsalar açıldığı saatte bir hareket oluyordu normalde kripto tarafında. Bugün olmayacak. Bugün saat yirmide Türkiye saatiyle Trump göreve başlıyor. Eyvallah, onu konuştuk. Robert Kiyosaki'ye sormuşlar, ya ne diyorsun bu Trump'ın yaptığı işler için? Tam bir deli saçmalığı diyor. Önce kendisi bir token çıkarıyor. Hadi neyse anladık. Hani bal tutan parmağını yalar. Aynen benim dediğim gibi. Sonuçta adam siyasetçi. Buraya niye gelmiş ki? Para kazanmaya gelmiş. Niye yani e, para kazanmayacaksa, kendi cebini doldurmayacaksa, üç beş ihale kapmayacaksa, e, küpünü doldurmayacaksa, sadece bir yüzükle gelip bir yüzükle gidecekse, bir gemicik dahi almayacaksa ne işi var siyasette arkadaşlar? Öyle değil mi yani böyle baktığımızda? Trump da böyle şeyler yapacak diyor Robert Kiyosaki ama sektöre çok zarar veriyor diyor. Kripto endüstrisinin güvenilirliğine zarar veriyor. Bu yapılan işi tam bir deli saçmalığı olarak düşünüyorum diyor Robert Kiyosaki. Hadi kendi neyse, kendi Trump için de bu Melanie nereden çıktı yani? Hanımının adına Ee, bir meme token çıkartmak da nereden çıktı? Yarın belki, şimdi Eric Trump çok çıkıyor gündeme. Oğlu Eric Trump çok fazla bir şeyler yapıyor, konuşuyor. Bayağı popüler oldu. Twitter'da takipçi sayısı bayağı arttı. E, Trump'ı takip eden mutlaka Eric Trump'ı da takip etmeye başladı. Özellikle kriptocuların neredeyse tamamı Eric Trump'ı takip ediyor. Eric Trump adına da bir meme token niye olmasın? Öyle ya. Ondan sonra o, o meme token çıkarınca zaten bütün para oraya akıyor. Piyasa çöküyor. Eric Trump işi bitti. Bu sefer kaynanasına niye çıkmasın? E, küçük oğlanın neyi eksik? E, bizim teyze kızının neyi eksik? Onun da soyadı Trump falan filan diye çekeceğimiz var gibi görülüyor. Robert Kiyosaki de diyor ki dur kardeşim, böyle bir şey olamaz. Yanlış yapıyorsun, ayıp ediyorsun. Bitcoin altın kadar, gümüş kadar gerçek bir varlıktır. Bu gerçek varlığa sen zarar veriyorsun. İnsanların güvenini kötüye kullanıyorsun diyor. Evet, B O J geliyor bu hafta. B O J neydi? Japonya Merkez Bankası'nın faiz e, arttırımı bekleniyor. Ayın yirmi dördünde. Bugün ayın yirmisi. dört gün sonra. Bu faiz arttırımı gelir ise, daha önce faiz arttırımı geldiğinde piyasa çökmüştü bildiğiniz üzere. Özellikle carry trade tarafında S and P beş yüz, Nasdaq, bizim kendi borsamız, Avrupa borsaları ve Bitcoin, kripto paralar düşüş olmuştu. Bu hafta gene böyle bir beklenti var. Ayın yirmi dördünde Japonya Merkez Bankası faiz indirimi, faiz arttırımı özür diliyorum yaparsa piyasada bir geri çekilme olabilir. Bakalım bu Trump ya da diğer ekonomistler bu B O J'daki faiz art, çünkü arttıracağı geleceği kesine yakın arkadaşlar. Yani olumsuz bir veri geleceği kesin. Kesine yakın. Kesin demeyelim de kesine yakın. Nasıl bir önlem alacaklar? Tam o anda bir Bitcoin ile alakalı olası bir pump haberi, piyasalarla ilgili, S and P ile Amerikan borsaları ile ilgili olumlu bir haber pompalarlarsa bu B O J'un etkisini, Japonya Merkez Bankası'nın olumsuz kararının etkisini azaltırlar. Hiçbir şey olmaz. Piyasalar yoluna devam eder. Ama hiçbir şey yapmazlar. Öylece izlerlerse yirmi dördünde bu, bu ayın yirmi dördünde bir sert bir düşüş yaşayabiliriz. Gelelim grafiklere. Şöyle bakalım göstergeler ne diyor? Bir sorun yok, alabilirsiniz diyor. Kısa vadeli o geri çekilme olacak, geri çekilme olacak dediğimiz Bitcoin'deki stokastikler, C C I'ler falan hepsi nötre dönmüş. Bir tehlike yok. Stokastik R S I sadece dikkatli olun. Gene bir geri çekilme gelebilir diyor. Momentum M A C D altın ikilimiz al diyor. Bir sorun yok. Bu tarafta da herhangi bir sorun yok. Göstergeler açısından Bitcoin'de sorun yok.
Şöyle grafiklerden başlayalım. Total'la başlayalım isterseniz. Total, total. Markete giren parada bir buy sinyali var. Ama ve lakin şurada da üst banttayız arkadaşlar. Üst bantta olduğumuza göre tehlike var. Üst bandın üstüne attık mı dört saatlikte bakalım. Hayır, üzerine atmamışız. Üzerine atmadığımız müddetçe tehlike var. Full parayla, bütün parayla piyasaya girmeyin. Ta ki buranın üzerinde bir kapanış görürseniz yeniden rally'e başlıyor diyebiliriz. Normal şartlarda buradan aşağıya düşme ihtimalimiz yüzde altmış gibi görülüyor. Total ikiye bakalım. Total ikide üzerindeyiz. Yani altcoin'lerde üzerindeyiz. Ama bir buy sinyali gelmemiş. Burada demiştik ki şu dört saatlikteki iki yüz maya kadar iner, buradan döner demiştik. Nitekim de öyle olmuş. Öyle çok büyük bir tehlike görmüyoruz açıkçası. Altcoin tarafında diyor Total iki. Others tarafına bakıyoruz. Others'ta da şu an için e, üstünde miyiz altında mıyız çok merak ettim açıkçası. Şöyle yapalım. Evet. E, altındayız herhalde. Altındaysa tehlike var demektir. Üstündeyse güzeliz demektir. E, şu an baktığımızda şu an yani tam belli değiliz aslında. Yönümüz belli değil. Altında mıyız üstünde miyiz belli değil. Tam on mumun içerisindeyiz. Eğer bugünü Others tarafında üç yüz kırk yedi beş yüz seksenin üzerinde kapatmayı başarırsak altcoin'lerde de iyiyiz diyebiliriz. Burada gene nereden bakarsak bakalım yönümüz önümüze Japonya'dan gelecek veriler tıkıyormuş gibi. Japonya verileri gelmeden tam manasıyla net bir şekilde herhalde diyemeyeceğiz, karar veremeyeceğiz. Şu an tam araftayız. Yani Others tarafında, altcoin'ler tarafında tam araftayız. Üstü iyiydi, altı kötüydü, tam ortadayız. Dominans tarafına bakalım. Dominansta neler oluyor? Dominans güçlenerek yükselmeye devam ediyor. Bitcoin reis yalnız yükselecek gibi duruyor. Portföylerde mutlaka ama mutlaka sevgili dostlarım Bitcoin bulunsun. Bakın bulunsun. Portföyde Bitcoin. Hocam bendeki coinler yükselmiyor bilmem ne demeyin sonra. Altlar niye yükselmiyor? Kahrolsun altlar demeyin sonra. Para Bitcoin'e akıyor arkadaşlar. Destek, destek, destek. Sinyal buy. Tamam mı? Dominansta buy sinyali var. Bitcoin yan, diğer coinlere göre daha çok yükselecek gibi görünüyor.
Bitcoin'in kendisine bakalım. Bitcoin'in kendisi de şu an Araf'ta. O da e, üst direnci henüz kırabilmiş değil. Üstünde miyiz altında mıyız belli değil. yüz yedi üç yüz. Bu geceyi yüz yedi üç yüzün üzerinde kapatırsak Japonya'dan da iyi bir veri gelirse yön hızlı bir şekilde yukarı olarak görülüyor. Kaldıraçlı işlemlerinizi demiştik. yüz ikinin altında dört saatlik bir kapanış görürseniz kapatın dedik. Dünkü yayında sevgili dostlarım. Bu Melanie olayı çıktı. Bütün para, piyasadaki bütün para Melanie'ye aktığında bu aşağıya doğru piyasa çakıldı. yüz ikinin altına sarkmalar gelse de mum kapanışı olmadı. Longları, böyle bütün longları kapatın diyemiyoruz. Çünkü altında kapanış gelmemiş. Gelmediği gibi de direkt olarak yukarıya çıkmış zaten. Spotları katap, kapatabilmek için, spottan uzun vade aldıklarımızı kapatabilmek için de doksan yedi dokuz yüzün altında bir kapanış istiyoruz demiştik. Bunu değiştirmiyoruz. Aynen devam ediyor arkadaşlar. doksan yedi dokuz yüzün üzerindeysek spottan aldığımız hiçbir coin'i satmıyoruz. Hani görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Bir de çok sorulan başka bir soru. Bu Melanie'leri, Trump'ları nereden alabiliriz en erken? D E X'ler var arkadaşlar. Kendi merkeziyetsiz borsaları var. Oralardan alabilirsiniz. Hocam biz oralardan alamayı beceremiyoruz. Normal borsalarda yok mu? İşte Binance'deki gibi. Böyle gidiyoruz, alıyoruz, koluyoruz. B T C Türk'teki gibi, Paribu'daki gibi yok mu diyorsunuz. O zaman şöyle yapalım. M E X C borsasını söyleyelim arkadaşlar. M E X C borsasında bakın şu an Melanie var. Bayağı da e, listelendi. Dün listelendi sevgili dostlar. Böyle baktığımızda gelip M E X C borsasından alabilirsiniz. İşte Melanie'yi, Trump'ları, böyle e, gelecek başka coin'leri. Yarın bir gün işte dediğim gibi Eric Trump'ın coin'i çıkar. Yarın bir başka e, Hıyarto diyeceğim artık. Hıyarto'nun token'ı çıkar. Bunları önceden alabilmemiz için işte M E X C borsası en önce o genelde listeliyor normal merkeziyetli borsalardan. Aşağıda link bırakırım. Ee, üye olmak istiyorsanız M E X C borsadan şu anki bilinen piyasadaki en düşük işlem ücretleriyle alsat yapabilirsiniz. Reklam olmayacak. Bu reklam değil, sadece sorulduğu için cevap olduğu üzere söylüyorum. Erkenden coin alabileceğiniz bir borsa. Atın oraya bir para, dursun. Acil durumlarda kullanırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Telegram'a da bekliyorum. Onun da linkini bırakacağım.